Hastalara şifa olması için. Harice bin Salt amcasından rivayetle anlatıyor. Resulullah'ın yanına gittim ve Müslüman oldum. Sonra geri döndüm ve yol üzerindeki bir kabileye uğradım. Orada demir zincirlerle bağlanmış deli bir adam vardı. Kabile halkı bana, bize anlatıldığına göre senin bu arkadaşın Resulullah hayır üzere gelmiş. Sen de bu hastayı tedavi edecek bir şeyler var mı diye sordular. Bunun üzerine ben de ona Fatiha'yı okudum. Üçüncü günün sonunda adam sanki bağdan kurtulmuşçasına sevindi ve sapasağlam oldu. Bana tedavi karşılığı olarak 100 koyun verdiler. Ben de hayır, bunu kabul edemem dedim. Onlar öyleyse Hazreti Peygamber'e sor dediler. Gittim, durumu Resulullah'a anlattım. Buyurdu ki sen o adama sadece bunu mu okudun dedi. Ben de sadece bunu okudum. Başka bir şey söylemedim dedim. Bunun üzerine Resulullah, bunları alabilirsin. Ömrüm üzerine yemin ederim ki batıl bir şekilde rukye yapan nice insanlar vardır. Ancak sen onlardan değilsin. Sen hak olan bir rukye tedavi için yemiş oluyorsun buyurdu.